İstanbul'da terör örgütüne yönelik operasyonda biri yakalandı. Kadın teröristin canlı bomba olarak İstanbul'a gönderildiği ortaya çıkarken teröristlerden biri duvarda asılı bir Türk bayrağının öyküsünü duyunca itirafçı oldu.
İstanbul Terörle Mücadele Şubesi'nin duvarında asılan bu bayrak öyküsüyle bombacı teröristi önce ağlattı, sonra da itirafçı yaptı. Zanlı sorguda karşısına çıkartılan Türk bayrağının asılı bulunduğu internet kafeye yaklaşık bir buçuk yıl önce koyduğu bombayla bir kişinin ölümüne, yedi kişinin de yaralanmasına neden olmuştu.
Nasıl kıyarsın o genç delikanlıyı? Yani değdi mi yaptıklarıyla?
Olay yerine giden polis işte bu manzarayla karşılaşmıştı. Bilgisayarlar paramparça olmuş, şarapnel parçaları internet kafenin dört bir yayına yayılmıştı ama Türk bayrağı hala duvarda asılıydı.
İşte her şeyin tuzla buz olduğu bu saldırıda sadece Türk bayrağı hasarsız bir şekilde bulunmuştu. İşte bu bayrağın öyküsü bombacılara anlatıldı. Bombacılarsa her şeyi itiraf etti.
Zanlılardan E B kanlı eylemi nasıl yaptıklarını anlatmakla kalmayıp ifadesinde polisi bile şaşırttı.
Masum insanları öldürmenin hiçbir ideolojiye faydası olmuyor. Hepimiz bu bayrağa sahip çıkıp kardeşçe barış içerisinde yaşamalıyız.
İfade kayıtlara geçirildi. Polis başka operasyondaysa biri canlı bomba, yedi kişiyi daha yakaladı. otuz beş yaşındaki G Z K'nin bir ay önce İstanbul'a geldiği, sağlık koşulları araziye çıkmasına